Merhabalar herkese. Ee, yıllardır habercilik yapıyorum. Ee, bu meslekte gerçekten çok farklı yerlerde bulunma fırsatı yakaladım. Çok farklı olaylara şahitlik ettim. Çok ilginç, zaman zaman güzel, zaman zaman dramatik yerlerle karşılaştım, olaylarla karşılaştım. Ee, ve artık bunların bende saklı kalmasını istemiyorum. Biraz da sizler de görün e, ve şahit olduklarımı sizler de izleyin e, düşüncesiyle artık bir vlog denemesine e, başladım. Bugün de ilk günümüz olacak. Bir habercinin günü nasıl geçiyor e, konu başlığı altında sizlere gördüğüm, gezdiğim yerleri tanıtmaya, göstermeye çalışacağım. Bakalım bunu bugün neler yaşayacağız. İsterseniz hep birlikte videoda izleyelim.
Buranın takip yok abi. Başında devam. Anladım.
Bugün şimdi <coughs> elimizde iki artı bir şeklinde üç haber var. iki artı bir dediğim bir tanesi canlı yayın. Onlarla ilgili röportaj konusunda randevu saati bekliyorum. Ee, o da bir iki saat içerisinde belli olur. Bugünkü programımız Anadolu yakasında bu şekilde. Diyoruz. İşte biz bu konudan yola çıkarak işte bu e, bu şekilde ilaç reklamları yapılması ne kadar sağlıklı, sağlıklı mı, tehlikeleri nelerdir şeklinde bir doktordan görüş almak istiyoruz.
Şey, ya Murat.
Gerekli görüşmeleri yaptıktan sonra ilk işimize gidiyoruz şu anda. Bir röportajımız var. Röportajın konusu da şu: Beykoz'da e, pitbull cinsi bir köpek e, otuz iki yaşındaki bir vatandaşı ısırdı. Konuyla ilgili neler yapılabilir, nasıl önlem alınabilir, bunları konuşmaya çalışacağız. Şimdiki istikametimiz, daha doğrusu ilk rotamız Kavacık olacak.
Şeye gideceğiz mi Muratcan mahalleye falan?
Yok, mahalleye gitmeyeceğiz de şey yapacağız. Sokak röportajı yapacağız. Yani buradan çıktıktan sonra şu sokaklarda, caddede iki üç kişiye sormamız lazım. Bundan sonra da şeye geçeceğiz işte, Göztepe tarafına. İlk röportaj yerimize geldik. Tabii ilk olarak ne yapıyoruz? Ee, kamera ekipmanlarımızı almamız lazım. Kameraman arkadaşım Mustafa Oğuz bugün benim
Merhaba.
yol arkadaşım.
Şimdi kamerayı kontrol etmek için şu anda çantayı açtı.
Habere hazırlanıyor.
Ne yapıyorsun şu anda?
Şu an hazırlığımızı yapıyoruz. Röportajımıza geldik. Bir röportaj yapacağız. Sonra haberin kılanını çıkacağız.
Ne gerekiyor işte bir röportaj yapmak için?
Böyle mikrofonumuz var. Kablosuz mikrofonumuz. Böyle. Kameramız var. P M X iki yüz. Böyle. Bir de tripodumuz var. Kameramız sabit olsun diye. Onu da alıyoruz. Başka bir ekipmana şu an için gerek yok.
Hadi o zaman gidelim.
Gidelim.
Tripodu ben alayım.
Gidelim.
Yardımlaşmak önemli değil mi?
Evet. Ekip ruhu. Her iş.
Yaka mikrofonu mu takacağız?
Yok, elle yapacağız.
Elle mi? Tamam. Telsizle.
Evet.
Tamam.
Mikrofonumuz. Logomuz görünsün.
Tripodumuzu böyle kurduk.
Ayarlarımızı yapıyoruz.
Arka plan önemli çünkü.
Evet, onu da
Sokak hayvanlarıyla alakalı e, yapılan e, çalışmalar çok son derece eksik kalıyor.
Özellikle haber çalışırken vaktimizin çoğunu sokak röportajlarını tamamlamak için ayırıyoruz açıkçası.
Şimdi burası Beykoz tam e, şehirleşmiş bir bölge değil.
Hı hı.
E, çoğu caddelerde, sokaklarda toplu halde köpeklerin gezdiğini görüyoruz.
Hı hı.
E, yürürken de ışıklı olmayan, karanlık olan bölgelerde özellikle çocukların, gençlerin, bayanların korktuklarına şahit oluyoruz. Tabii.
E, bu sokaktaki başıboş köpeklere sahip çıkmalı bence. E, tabii bazen zaman zaman üzücü haberler alıyoruz. Çocuklarımıza zararları oluyor. Sonuçta bu hayvan. Yani belki başka bir yerde canı yanıyor. Küçük çocuktan acısını çıkarıyor. Belediyeler bu konulara sahip çıkması lazım.
Görüntüyü ne zaman geçeceğiz?
Önce bir deşifre yapayım ondan sonra.
Beraber var, geç kalmayalım.
Tamam, deşifre yapayım ondan sonra.
Tamam.
Şimdi işin en cafcaflı bölümüne geldik. Dışarıda görevdeyken, yani merkeze gitmediğimiz takdirde e, röportajın deşifresini, yani e, uzmanın, yani röportaj yaptığımız kişinin konuşmalarını birebir yazıya dökmemiz gerekiyor. Onu da kameradan dinleyerek yapacağım. Bu da bayağı zamanımı alıyor, yani yaklaşık ortalama kırk beş dakika bir saat sürüyor. Eğer bu deşifreyi kolaylıkla yapabilirsek zaten haberin büyük bir bölümü tamamlanmış oluyor. Şimdi ona başlayacağım.
Bir önceki belediye başkanımız döneminde e, hazır hale getirilen.
Başlayalım. Mesaimiz devam ediyor. Şimdi ikinci haberin röportajına geldik. Ee, Üsküdar Harem tarafında Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ndeyiz. Ve burada bir farmakologla özellikle sosyal medya üzerinden yapılan ilaç reklamlarının zararlarını konuşacağız. Şimdi tabii Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin hemen içerisine girdiğimizde karşımıza da böyle ilginç bir e, obje çıktı. Avrasya Tüneli'nin e, beton bloklarından bir tanesini tasvir eden bir görsel olarak dikkat çekiyor. İkinci durağımız Sağlık Bilimleri Üniversitesi ve burada özellikle sosyal medyada son zamanlarda karşımıza çıkan yanıltıcı ilaç reklamları ile ilgili bir röportaj yapmaya geldik. Yanımızda da değerli bir hocamız var. Farmakolog Evren Okur bizlerle birlikte. Kendisinden bu reklamlarla ilgili olarak e, özellikle e, reklamlarda yer alan ilaç ya da takviyelerin ne kadar zararlı olduğunu ve bu zararların tam olarak neler olduğunu dinlemeye çalışacağız. Hep birlikte bunları da aktaracağız haberimizde.
Bir hekim, aile hekiminden olabilir. E, muhakkak bir tavsiye onun kontrolünde kullansınlar ve bu tür durumlarda önce, öncelikli olarak eczacılarına danışabilirler. Akıllarına takılan bir şey olduğu zaman eczaneye danışabilirler ve muhakkak mümkünse eczaneden almalarını tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Demişim ya hemen.
Bir tane daha alalım mı?
Bir tane daha alalım. Bir tane daha alalım hadi.
Evet.
Uzmanlar sa- Baştan alalım. Uzmanlar sözde kanser ilaçlarıyla ilgili reklamlara da dikkat çekiyor. Bu reklamlar üzerinden hasta ve hasta yakınlarına umut tacirliği yapıldığı, ancak bu ilaçların sahte olduğunu iddia... Of, olmadı, pardon.
Bir de bakalım.
Olur.
Nasıl çıktı? En sonuncusunu dinleyelim.
Uzmanlar sözde Uzmanlar sözde kanser ilaçlarıyla ilgili reklamlara da dikkat çekiyor. Bu reklamlar üzerinden ilaçlarınsa hasta ve hasta yakınlarına belirtiliyor.
Cümle düşüklüğü yok değil mi?
Bence bir cümle düşüklüğü var ya.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
O zaman ben bir toparlayayım tekrar.
Tamam.
Olduğu, hasta ve hasta yakınlarına umut tacirliği yapıldığı belirtiliyor.
Tamam.
Bu oldu gibi.
Uzmanlar sözde kanser ilaçlarıyla ilgili reklamlara da dikkat çekiyor. İlaçların sahte olduğu, hasta ve hasta yakınlarına umut tacirliği yapıldığı belirtiliyor.
Harika.
Tamam. Bu kadar.
Gayet güzel. Tamam, bitirebiliriz. Mikrofonu kapatalım. Biraz detay alalım ama ya laboratuvardan.
Tamam.
Elimizde şey olsun. Üzerindeki etiketlere çok zoom yapmadan bunları çekebiliriz. Günlük koşuşturmacamız devam ediyor. İkinci haberin röportajını yaptık. Şimdi o görüntüyü geçiyoruz. E, bu sırada biraz dinlenmek istedik, mola vermek istedik. Şu anda Üsküdar'da bir aile çay bahçesindeyiz. Burayı e, Türkiye'nin büyük bir bölümünün yakından tanıdığını e, tahmin ediyorum. Çünkü meşhur Kurtlar Vadisi dizisinde Duran Emmi'nin mekanı olarak bilinen çay bahçesine geldik. İşte haberciliğin en güzel taraflarından bir tanesi de bu. İşte bu tür vlogları hazırlamak istememin sebeplerinden bir tanesi de bu. Gerçekten çok güzel, çok ilginç yerlere gidiyoruz. Şimdi burada çay içeceğiz. Ben de size işte o Duran Emmi'nin mekanını daha da net bir şekilde göstermeye çalışacağım. Ses deneme deneme bir iki üç dört beş Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Ses bir iki üç dört beş, ses bir iki üç dört beş, ses deneme bir iki üç dört beş. Enerjiden sağlığa birçok alanda işbirliği fırsatlarını değerlendiriyoruz. Biz dünyaya yalnızca Doğu Batı ekseninde bakmıyoruz. Bu soğuk savaş ayazında buz tutmuş bir ülke değiliz dedi.
Şu anda en önemli aşamalardan biri daha. Bu bir üç G cihazı, yani uydu cihazı diyebiliriz. Bu cihaz sayesinde kamerayla bugün gün boyunca çektiğimiz görüntüleri merkeze gönderiyoruz.
Görüntüleri?
İlk görüntümüz Beykoz Sokak Köpekleri son.
Hı hı.
İkincisi, ikincisi e, Muratcan sahte ilaç.
O şekilde geçeceğiz merkeze.
Evet.
Ne kadar sürer tahmini?
Yaklaşık bir yarım saat sürer.
Tamam. Bugün kritiğini yapalım. Bugün yorucuydu biraz.
Bugün bayağı yorulduk. Ee, bataryalarım da azdı. Bana öyle geldi. Tek bataryayla bütün işleri çıkartmaya çalıştım.
Tebrikler. Başarıların devamını dilerim.
Ben de sana diliyorum.
Birinci günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, bugünün özetini geçmek gerekirse iki tane paket haber, iki tane de canlı yayın bağlantısıyla noktaladık. Yoğun bir gündü. Gittiğimiz güzel yerler de vardı. Bunları da zaten videoda göstermiş bulunmaktayım. Daha da ilginç, gerçekten dikkat çekici yerlerde e, göreceğiz ilerleyen günlerde. Çünkü haber e, ne zaman nerede karşınıza çıkıyor bilemiyorsunuz. E, bu sebeple gerçekten çok ilgi çekici e, konu başlıklarıyla da e, yeni vloglar çekmek üzere diyelim. Hoşça kalın diyerek kapatıyoruz.